Merhaba saygıdeğer takipçiler, bir haftalık değerlendirme videosuna daha hoş geldiniz. yirmi beşinci haftayı geride bıraktık. yirmi dördüncü haftayla kıyaslayarak bir haftada portföyümde nasıl bir değişiklik olduğunu ele alalım. Şimdi yirmi dördüncü hafta sonrasında net toplam portföy değerim otuz iki bin dört yüz iki lirayken yirmi beşinci hafta sonrasında otuz üç bin iki yüz seksen sekiz liraya ulaşmış. Yani yaklaşık sekiz yüz elli liralık bir, sekiz yüz elli dokuz yüz liralık bir artış yaşanmış. Fakat benim zaten attığım haftalık sigara parası bin iki yüz bin üç yüz lira falan. E, bu da e, borsada e, bu haftalık yine bir değer kaybı yaşadığımızın, zararda, bu haftalık zararda olduğumuzun göstergesidir. Hemen hızlı bir şekilde şöyle e, grafikte göstereyim. Haftalık grafik borsa. Geçen haftada bir düşüş yaşanmıştı biliyorsunuz. Bu haftada düşüş yaşandı maalesef. E, belki haftaya da düşüş yaşanacak, sorun yok. Düşüş yaşandıkça toplayacağız. Yükseliş yaşandıkça yine toplayacağız. Sabit kalsa yine toplayacağız. Her daim, her gün, her gün, her gün, e, hisseleri toplamaya devam edeceğiz. Çünkü bu challenge böyle. Ee, hızlıca şuna da bakalım. Neymiş bu? Hah, şuna da bakalım. yirmi dördüncü haftadan aynen yirmi beşinci haftada görüyorsunuz. Bu arada bu hafta enflasyon da açıklandı. Enflasyon Eylül ayın enflasyonu üç virgül yirmi üç olarak açıklandı. Beklentilerin çok üzerindeydi. Ee, şu anda kar zarar oranımız yedi virgül kırk dokuz iken Nisan iki bin beşten itibaren enflasyon ise yüzde on üç virgül doksan altı olarak belirlenmiş. Yani yüzde altı zarardayım. Hayırlı haftalar diliyorum.